Evet arkadaşlar, BADİSALONU'na hoş geldiniz. Yeni bir bölümle yine karşınızdayım. Bugünün konusu çok çok uzun bir konuydu. Ama çok önemli bir konuydu. O yüzden dedim ki hadi Bora boş ver bunu çevirelim. Bir kahve şeyinde zincirinde çok fazla zaman geçiriyorum. Özellikle bu çevirileri yaparken ve bütün peçetelerini bitiriyorum. Yani benim öyle bir huyum vardır. Peçete yazarım. Bu seferkinde artık böyle oradaki şeyler, çalışanlar bana dik dik bakmaya başladılar. Arkadaşım bir defol git de buradan, hani biz de bir müşteriye peçete verelim diye. Çünkü tam Türk işi bir şey yapıyorum. Bir bardak bir şey içiyorum. Yaklaşık bu 4 saat falan sürdü çevirisi. 4 saat orada oturdum. Başka işlerim de vardı. Yani 6 saat boyunca oradaydım. Ve yaklaşık 30-35 tane peçete tükettim. Öyle. Canıma değsin. Evet. Şimdi bugünün konusunu söyleyelim bu kadar açılıştan sonra. Eğer ki eklem ağrınız varsa ki vücut geliştirme sporu yapan kişilerde çok yaygındır bu, olur yani. Eğer ki eklem ağrınız varsa yememeniz gereken yiyecekler. Yani bu aslında şöyle değil, eklem ağrınız varsa yemeyin değil. Bunları bence minimum düzeyde tüketin. Çünkü bunların birçoğu eklem ağrınız yoksa eklem ağrısı doğurur. O yüzden uyanık olun gençler. Yani benden size tavsiye. Evet, bakalım neler varmış. İşlenmiş kırmızı et bir numarada karşımıza çıkıyor. İşlenmiş ve kırmızı et nedir? İşlenmiş etler bu işte salam, sucuk, bilmem ne. Bunlar hep işlenmiş etler oluyor. Tabi yabancılarda bizim kültürümüzde pek yok ama jambonlar falan, onlardan da bahsedebiliriz. Çeviri olduğu için onların da lafı geçiyordu. Ben onları kırptım. Şimdi bunların içerisinde inanılmaz bir şey. Görüyorsunuz değil mi? Bakın ışık gitti şimdi de. Yani bu bir birisi bana yapma mı diyor acaba bunu? Ben anlam veremiyorum. Neyse. Birazdan belki canım isterse onu ben şey yaparım, düzeltirim. Şimdi yapmayacağım. Neden diye merak ediyor olabilirsiniz. Çünkü elim yanar. Şimdi daha sıcaktır o. Düştü çünkü ampulü. Evet. İşlenmiş et, kırmızı etin sebebi neden yenmemesinin gerektiği sebebi bu işlenmiş ette nitriller ve purinler denilen aslında son derece toksik olan maddeler bulunuyor. Bunlar iltihaplanmaya ve de şeye yol açar. Ağrıya yol açar. Onun bir farkında olalım. Hiç unutmam. Protein, yüksek proteinle beslenen bir çocuk vardı tanıdığım. Ne yiyormuş biliyor musunuz? Böyle Macar salam var ya, büyük ama. Ondan yiyormuş.
<laughs> Yani ucuzmuş. Onun için ondan yiyormuş. Diğerine para mı dayanırmış? Öyle bir şey söylemişti. Yani böyle insanlar da var, anladınız mı? Bu uzun salami yiyormuş günde. İşte atıyorum 1 kilo. Hani onun kafasına göre o 1 kilo et yemiş oluyor. İlginç yani, böyle insanlarla da karşılaşmadım değil. Bunların içerisinde AGEs galiba ya da AGEs diye geçiyor olabilir. Bilmiyorum İngilizcesini. İleri glikasyon teknolojisiyle şey yapılmış, üretilmiş son ürünler deniliyor buna. Onlardan bulunuyor AGEs denilen ve bu çok aslında toksik bir şey. Ben bunu internetten de araştırdım. Çok zehirli bir madde. Bunların içerisine konuluyor bu. Siz de güzelce yiyorsunuz yerseniz eğer ve de her gün yiyorsanız çok güzel. İkincisi rafine yapay şekerler. Rafine edilmiş şeker nedir? Bu işte beyazlatılmış şeker yani sofraya getirilen. Çok albenisi olan. Bence de güzel duruyor ama. Onu da söyleyeyim yani. Yani o kahverengi şekeri mesela hiç sevmiyorum ben tüketmeyi falan. Bunların içerisinde de gene vücutta AIDS yani o şey işte neydi onun ismi? İleri glikasyon son ürünlerini ortaya çıkaran bir işlem yaratıyormuş. O yüzden çok tehlikeliymiş. Zaten bunlar da o sistemle üretilen de var. Ona da baktım. Kilo alımı, yani bu şeker biliyorsunuz yüksek kalori içerir zaten. Yüksek kalori içeren şeyler size kilo aldırırlar. Kilo aldığınız zaman eklemlerinize baskı yaparsınız. Eklemlerinize baskı yapıldığı zaman ne olur? Ağrı olur. Kısacası budur. Yerine ne kullanacağız? Yani biz bu şekeri kullanmayacağız da yerine ne kullanacağız? Yerine stevia olabilir. Biliyorsunuz stevia bitkisi var. Onun şimdi ürünleri de çıkmış da bilmiyorum. O bir bal gibi bir şeydir normalde. Ama bizdekiler bayağı tablet şeklinde basıyorsunuz, atıyorsunuz içine. Ha, bu arada ben böyle atıyorum tutuyorum. Ben ondan <laughs> kullanıyorum. Onu da söyleyeyim. Ve bal ve pekmez. Yani şimdi normal koşullarda doğru olabilir bu stevia, bal ve pekmez. Fakat şöyle. Şimdi bal biliyorsunuz bunun içine glikoz koyuyorlar ucuza getirmek için. Yani arının yaptığı bir şey değil. Pekmez hadi inşallah yani üzümden yapılıyordur, bilemiyorum. Onun için uyanık olun gene. Süt ürünleri. Bakın süt ürünlerini araştırırken çok ilginç bir şey buldum. Kazein proteini var ya, yani sizin bu alıp gece gece boyunca protein salınımı olsun ve de kaslarınız gitmesin diye içtiğiniz şey. O aslında çok çok zararlıymış, biliyor musunuz? Ürik asidi artırıyormuş ve bu sebeple sadece ekleme değil eklem çevresi dokuya bile zarar veren bir protein tipiymiş kazein proteini. Ben kazein proteini tüketirdim bundan 4-5 sene önce ve hep eklem ağrım olurdu. Ulan dedim bundan mı oldu acaba da neyse artık günah boynuna cehennemde görüşürüz diyorum kazein proteiniyle. Evet, bunun haricinde süt ürünlerinin içerisinde, yani süt ürünleri nedir? Peynirler işte ne bileyim süt, yoğurt falan. Doymuş yağ bulunuyor. Doymuş yağ da aynı şekilde gene iltihaplanmayı teşvik eder. Bunun yerine peki biz bunları içmeyeceğiz de, hoca biz bunları içmeyeceğiz de ne yapacağız? Şimdi alternatif şeyler söylenmiş. Tabii ben çeviriyle %100 aynı fikirde olmak zorunda değilim. Çünkü bunlardan bir tanesi soya sütü. Soyanın da testosterona nasıl bir etkisi olduğunu daha önceki bölümlerde Bazen anlatırken hatta ağlamıştım, hatırlarsınız. O şekilde işlemiştik. Soya sütü denilmiş, badem sütü denilmiş. Onlardan tüketebilirsiniz ya da süt içermeyen herhangi bir sütü de beslenme düzeninize katabilirsiniz demiş. Ama şunu diyeyim yani hani oturup da siz herhalde ineğin memesine yapışıp şıpır şıpır süt emecek haliniz yok. Yani içtiğiniz süt de herhalde günde 200 gram bir şeydir, 200 litre bir şeydir. O yüzden hani oturup da litrelerce süt içmiyorsanız bence sorun yok. Mısır yağı. Bakın bu mısır yağı çok illet bir şeydir. Bunun biliyorsunuz yüksek şey var. Mısır şurubu denilen bir kolaya katılan bir versiyon var. O da çok lanettir. Mısır yağının olayı omega 3 içermesi. Şimdi omega 3 aslında denge bakımından, yani günlük tüketim bakımından bizim bu omega 6-9 yağlarıyla sağlıklı olan omega 3 yağlarının bir 4'e 1'lik oranı vardır. Yani 4 bu omega 6-9 1 önceden de işlemiştim bunu. Omega 3 yağlarından gelmelidir. Fakat biz bunu öyle bir suyunu çıkarmış durumdayız ki yani 50'ye 1 şu an oran. 50 omega 6-9, diğerleri omega 3. Omega 3'ler de nedir işte fındık yağı mesela, kabak çekirdeği yağı, işte ayçiçek yağı, bu flaxseed, keten tohumu yağı aynı şekilde. Keten tohumu yağının da biliyorsunuz testosteron düşürücü bir etkisi vardır. Onun için onun yerine balık yağı öneriyorum size. Omega 3 tüketirken omega 6 çok fazla olduğu zaman yine bu eklemde bir hasara yol açar. Yani eklemde bir iltihaplanmaya yol açar. O yüzden biz bu ayçiçeği, işte soya yağı, yer fıstığı yağı gibi şeylerden uzak duracağız. Onu işte diğer omega 3 yağlarını artırarak, onu da sırf omega 3'e çevirerek değil, yanlış anlaşılmasın. Sadece artırarak dengeye getirmeye çalışacağız. Evet. Beşincisi rafine tahıl ve un. Rafine tahıl nedir? Rafine edilmiş ürünler işte. Mesela ekmek, beyaz ekmek en bilinen örneği. Pirinç, mirinç gibi şeyler. Bunlardan uzak durmamız gerekiyor. Çünkü bunlar rafine işlemi gördüklerinde bütün liflerinden ve B6 B vitamininden ayrılıyorlar. Onları atıyorlar bir köşeye, rengini beyazlatıyorlar güzelce. Lif olmuyor. Lif olmadığı zaman kan şekerinde ani sıçramalar yapar. Çünkü lif mide duvarını sararak kan şekerinin ani yükselmesinin önüne geçer. O yüzden bundan çok dikkat edeceğiz. Bunları çok fazla tüketmemeye. Şimdi makarna, işte pirinç, pirinç, onların yerine peki ne yiyeceğiz biz? Onu da hemen söyleyeyim. Buraya ne yazmışım ben? Ha, bunun bir de ekstra olarak kan şekeri, yani insülin hassasiyeti eğer düşerse, insülin hormon salgılanmaz da hücre içine geçirmezse şekeri damarda kalırsa bunun bir sürü ek şeyi de var. Kansere mesela yol açabilir, koroner hastalıklara yol açabilir, diyabete yol açabilir. O yüzden buna uzak durmaya çalışalım. Onun yerine de çok egzotik şeyler söylemişler. Mesela demiş ki ekmekle pilavın yerine badem unu Hadi bir derece. Tam buğdaylı un, tamam bunu bulabiliriz. Ve de Hindistan cevizi unu demiş. Onu nereden buldunuz ya? Hindistan cevizi unu diye bir şey ilk defa duydum ha. Öyle bir şey demiş. Yani bulursanız Hindistan cevizi unu da tüketebilirsiniz. Evet, 6 numarada yumurtaya geliyoruz. Yumurta aslında bir israf nesnesidir şeydeki, vücut geliştirme sporundaki. Neden? Bazı arkadaşlar 7-8 tane yumurtanın sarısını alır, çöpe atar. Acayip uyuz olurum. Çöpe atar onu. Kalanıyla da efendim burada da tavsiye edilmiş bile utanmadan. Kalanıyla da omlet yapar. Ya o bedava mı ya? Yani öyle bir saçmalık olur mu? O zaman 7 tane yumurta yemeyin arkadaşım. 3 tane tam yumurta yiyin mesela. Yapacak bir şey yok. Ya da yumurta yemeyin. Bir şeyi çöpe atmayın. Ona çok sinir olurum yani. Bir şeyi çöpe atmayın. Burada da o tavsiye edilmiş. Efendim yumurtanın beyazlarıyla yumurta şey yapacakmışsınız. Ha, büyük bir, şimdi marketin ismini veremem de büyük bir market zincirinde sadece yumurta beyazı satılıyor sıvı halde. M harfiyle başlıyor market, O harfiyle bitiyor. Bir taşıma aracı. Daha da ne söyleyeyim yani. Oradan bulabilirsiniz. Toptan satılıyor fakat. Eğer çok hevesliyseniz beyazıyla omlet yapmaya gidin onu alın. Sarılarını atmayın. Evet. Sarısını neden tüketmiyoruz? Sarısının içerisinde bir kere doymuş yağ var. Doymuş yağ demin de bahsettim süt ürünlerinde. Doymuş yağ iltihaplanmayı tetikler. Bir de yumurtanın özellikle sarısında araşidonik asit denilen bir asit tipi var. Bu da yine eklemlere zarar veren, eklemdeki iltihaplanmayı artıran bir maddedir. O yüzden de tüketmiyoruz. Bakın şimdi orijinalliğe bakın. Nasıl? <laughs> Yer bulamayınca böyle bir şey yaptım. 7 numara whey proteini. Whey proteininin de zararlı olmasının sebebi ürik asit miktarını artırması. Gene iltihaplanmaya yol açan. Ama ürik asidi dolaylı yoldan artırıyor. Şöyle içerisinde gluten var. Ve de kazein proteini var. Demin de bahsettik kazein proteininden. O yüzden artırdığından dolayı eklemlere zarar veriyor. İltihaplı bir duruma yol açıyor. 8.si rafine tuz. Rafine tuz bu hani şöyle bir reklam var hatta. Akar, akar, akar. İşte o akar, akar, akar. Aslında akmaması lazım. Akması için içerisine eklentiler, kimyasal maddeler konuluyor. Ve sonuç olarak akar, akar ve de akar oluyor. Ama aktığı zaman sizin için çok sıkıntılı bir duruma yol açıyor. Çünkü eklemlerinize zarar veriyor. Bakalım neler varmış. Silikon ve fosfor yok bir kere. Çok önemli olan iki madde bunun içerisinde yok. Aynı şekilde bu tarz tuz tükettiğiniz zaman mesela bu tarzın yerine tüketebilirsiniz. Pembe Himalaya tuzu ya da deniz tuzu tüketebilirsiniz. Ama onları tüketmeyip de kalkıp bu tuzu tüketirseniz bu sefer kalsiyum atılımı artıyor vücuttan. Kalsiyum atılımının artması demek kemik yoğunluğunun azalması, kemik yoğunluğunun azalması demek kemik erimesi gibi bir sürü illetin başınıza gelmesi demektir. O yüzden bunu tüketmemeye çalışın. 9 numara monosodyum glutamat. Bakın bunu zehir olarak anlatıyor diğer siteler. Türkiye'de daha kimsenin haberi yok. Haberi var da ben bir tane kitap okumuştum.
Taş devri diyeti diye 7'den 70'e taş devri diyeti pardon. Orada bahsediyordu. Bu MSG diye geçer, ürünlerin üzerinde bazılarının yazmıyor bile. Bunun çok zararlı bir etkisi vardır. Özellikle toksiktir, zararlıdır. Aşırı derecede. Ürünlere neden katılıyor? Ürünlere tadı arttıran bir yanı olduğu için ki şundan şüpheleniyorum. Yüksek irtifalarda tad alma duygunuzu kaybedersiniz. Uçağa bindiğiniz zaman mesela. Oradaki yemeklerde tat alıyorsanız, ki alıyorum. Ben birkaç kere yedim ve tadı gayet güzeldi. Muhtemelen bundan katılıyor çünkü tat arttırıcı etkisi var. Onun için bundan şüphelendim. Bu çok şeyde bulunur. Mesela cipslerde, şeyde, bu dondurulmuş yiyeceklerde falan, konservelenmiş yiyeceklerde bundan katarlar tat artsın diye, bozulmasın ve tat artsın diye. Onun için bundan tüketmemeye özen gösterin. Bu eklemi bitirir. Bu çok zararlı bir şey. Ben bunu görmüştüm, daha önce okumuştum. Burada da karşıma çıkınca sizinle de paylaşmak istedim. Unutmayın, MSG. Bu bir herhalde bilgisayar parçasının da mı adıydı, neydi? Öyle bir bilgisayar hardware şeyi var. Firması var galiba. Oradan aklınızda kalabilir. Ve son olarak bira. Şimdi biranın biliyorsunuz testosteron düşürücü bir etkisi var zaten içinde üretildiği bitki dolayısıyla ondan bahsetmiştim. Aşırı tüketimi eklem iltihabını ve gutu tetikliyor ve gut bilirsiniz ya da bilmezsiniz bilmiyorum. Ekleme kalıcı hasar verir. Yani eklemdeki hasarı geçiremezsiniz. Orada çünkü yapısal bir bozukluğa yol açar. Aşırı derecede ürik asitin artması sebebiyle. Pürin içerir ki bunu vücut yine ürik asite çeviriyor. Biranın içindeki pürini. Ve sizin yapmanız gereken nedir? Bunu kısıtlı almanız. Yani çok fazla tüketirseniz bunlar oluyor. Bunların hepsini de zaten çok fazla tüketirsiniz. Ek olarak da bira zaten glutenden yapılır. Glutenin de biliyorsunuz tüketimi sonucunda işte kilo alımı, insülin hassasiyetinde azalma gibi etkileri vardır. O yüzden çok sakıncalıdır. Sadece bu bira için geçerli değil aslına bakarsanız. Çoğunlukla alkollü içeceklerde bu var. Gördüğünüz gibi çok uzun bir konu işledik. 10 maddeden oluşan ama çok faydalı bir konu. Özellikle MSG'ye dikkat edin. Size tavsiyem. bora@badisalonu.com nedir? Mail adresim. Bora Demircioğlu, badisalonu.com Instagram hesabım. Body Salonu gene Facebook'taki takip edebileceğiniz sayfam. Mesajlarınıza cevap veriyorum. Çok detaylı mesajlar atmayın lütfen. Sadece bir sorunuz varsa onu söyleyebilirsiniz ve de bir konuyla ilgili bir şey soruyorsunuz, onu sorun. Çünkü çok mesaj geliyor. Çok mesaj geldiği için gerçekten sizleri kırmak istemiyorum ama çok böyle hani çok detay sorular sormayın lütfen. Cevap vermeyeceğim, veremeyeceğim. Aynı zamanda da çalışıyorum. Çoğunlukla da mesajlarınıza işteyken cevap vermek durumunda kalıyorum. Çünkü o saatlerde biraz daha bazen boş oluyorum. Evet, bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere. Ben Bora Demircioğlu. Bunu da söyleyeyim. Bazı insanlar sokakta gördüğü zaman ismimi bilemiyorlar galiba. Öyle bir şaşkın bir body salonu falan gibi şeyler oluyor. Ben Bora Demircioğlu. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.